Bu dönemde sınavlara hazırlanan gençlerimize nasıl destek olabiliriz? Bireyin sınava yüklediği anlamlar, sınavla ilgili zihinde oluşturulan imaj, sınav sonrası duruma ilişkin atıflar, sınav kaygısının ilişkili olduğu başlıca etmenlerdir. Sosyal çevrenin baskısı en temel olanıdır. Sınava hazırlanan gençlerimiz normalde kaygı yaşarlarken bu belirsizlik ortamının etkisi onların motivasyonunu son derece etkilemiştir. Rutinlerini bozmamaları için onları destekleyin. Bu desteği verirken lütfen baskıcı olmayın. Hepimizin kaygıları olduğunu ve bu kaygıların yerini mutlaka normalliğe bırakacağını anlatın onlara. Koşullar ne olursa olsun yapabileceğimin en iyisini yapabilirim motivasyonu ile hareket etmelerini sağlayalım. Sosyal medya ve olumsuz haberlerden olabildiğince uzak tutalım. Gerçekçi olmayan düşünce ve inançlarını sorgulamak için onlara destek verin. Sınava girsem ne olacak ki? Kesin başarısız olacağım gibi inançları farklı bakış açılarıyla yeniden değerlendirmeye sevk edin. Gerçek performanslarını göstermeleri bu dönemdeki kaygıyı sağlıklı bir şekilde yönetmelerine bağlı olabilir. Yüksek kaygı hissettiği durumlarda dikkatini başka noktalara odaklama tekniğini kullandırabilirsiniz. Aileler sınırlarının farkında olmalılar. Güven ve sorumluluk vermeliler, önemsemeli ve mutlaka olumlu geri bildirim vermeliler.